Merhaba değerli arkadaşlarım. Bir başka örnek ile devam edelim. Bu örneğimiz survey'de örnek yirmi dört yedi arkadaşlar. Sonsuz uzunlukta bakın lineer bir yükümüz var. Bu lineer yükün meydana getirdiği elektriksel alanı bulmamız istenmiş. Hemen şurada bir P noktası çizelim ve bu P noktasındaki birazcık daha yakın alalım. P noktasındaki elektriksel alanı bulmamız istenmiş arkadaşlar. Öncelikle Gauss yüzeyi seçiminde nelere dikkat ettiğimizi hatırlayalım. Bir, yük merkezde olsun. İki, elektriksel alan yüzeye dik olsun. Üç, elektriksel alan yüzeyde sabit olsun ve elektriksel alanı hesaplayacağım nokta Gauss yüzeyi üzerinde olsun ki integralimiz E D A eşittir Q bölü epsilon sıfırdan D A Q bölü epsilon sıfır formuna gelsin. O halde hemen hatırlayalım. Çizgisel yük yoğunluğumuz neydi arkadaşlar? Çizgisel yük yoğunluğumuzu lambda harfiyle göstermiştik. Birim uzunluktaki yük miktarıydı. Şimdi burada lineer bir yük dağılımı var. Düzgün bir yük dağılımı var. Düzgün bir yük dağılımı olduğu için ben Q eşittir lambda çarpı L eşitliğini kullanabilirim. Ancak lineer bir yük yoğunluğumuz olmaz ise ne yapacaktık? İntegrasyon işlemi yapacaktık. Her D L elemanından gelen yük katkısını toplamak için lambda çarpı D L integrasyonunu yapmam gerekecekti. Ancak burada bu integrasyona gerek yok çünkü çizgisel yük yoğunluğu verilmiş zaten. O halde Gauss yüzeyi çizecek olursam Gauss yüzeyi içerisindeki toplam yük miktarını lambda çarpı L eşitliğini kullanarak bulabilirim. Öncelikle arkadaşlar P noktasındaki elektriksel alanın yönüne karar vermemiz lazım. P noktası çizgisel yük yoğunluğundan R kadar uzaklıkta bulunsun. P noktasındaki elektriksel alan bu yönde olacaktır. Daha önce düzlem sorusunda tartıştığımız gibi tüm yükler kendilerinden R kadar uzaklıkta oluşturdukları elektriksel alanın yönü aynı olacaktır. Hatırlayacak olursanız birinci yükün meydana getirdiği elektriksel alanı çizmiştik. Sonra iki ve üçün meydana getirdiklerini çizmiştik ve Y yönü, bu yöne de X diyecek olursak Y yönündeki bileşenler birbirlerini yok edip sadece X bileşenlerinin kaldığını göstermiştik. Aynı durum burada da geçerli arkadaşlar. O halde çizgisel yük yoğunluğundan R kadar uzaklıktaki elektriksel alanın büyüklüğünün aynı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, o bir silindir seçersem dört maddeyi sağlayacak mıyız? Bakalım. Gauss yüzeyimizi kesikli çizgilerle çiziyoruz. Evet. Bu silindire üstten bakacak olursam merkez alamadım. Her zamanki gibi başarısızım çizimde. Ve Gauss yüzeyimi de kesikli çizgilerle göstereyim. Göreceğim durum bu olacak. Elektrik alan çizgilerini çizecek olursam arkadaşlar, ne olmasını bekliyorum? Radyal yönde olmasını bekliyorum. Evet. Ve yarıçap direğe olmak üzere elektrik alan vektörlerimiz üst ve alt görünüşü şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi biz burada silindirimizin uzunluğunu L olarak verelim. Büyük L ile verelim. Ve dediğimiz gibi yarıçap değerimiz de R'ydi. Şimdi burada Gauss yasamızı yazalım arkadaşlar. Q iç bölü epsilon sıfırdı. İntegrali üç parça halinde yazabiliriz. Üst yüzeyden, yan yüzeyden ve alt yüzeyden gelecek toplam akı miktarı Gauss yüzeyi içerisinde kalan net yük bölü epsilon sıfıra eşit olacaktır. Evet, yüzey vektörünü çizecek olursak D A vektörümüz ve elektriksel alanın büyüklüğü tamamıyla değişiyor ama hangi düzlemde? O düzlemde göstereyim düzlemimizi. Dolayısıyla elektriksel alan ve D A vektörünün birbirine dik olduğunu görüyoruz. Aynı durum alt için de geçerli arkadaşlar. Yine D A vektörünü çizecek olursam E taradığım düzlem üzerinde bulunacağından bu integralden bir katkı gelmemesini, bu integralden bir katkı gelmemesini bekliyorum. Neden? Elektriksel alan ve yüzey vektörü birbirine her ikisinde de dik oldu.
O halde sadece yan terimden katkı gelecek. Onu da buraya taşıyacak olursak arkadaşlar, yapılı yüzey üzerinden integralimizi yapıyoruz. Yan yüzey için yüzey vektörümüzü çizelim. Yüzeye dik olacak ve dolayısıyla elektriksel alan ve yüzey vektörü arasındaki açı ne olacak arkadaşlar? sıfır ve kosinüs teta teriminden bir gelecek. Sağ tarafta ise Gauss yüzeyi içerisindeki net yük bölü epsilon sıfırdı. O halde elektriksel alan yüzey üzerinde her noktada sabit olduğunu söyledik. İntegral dışına attık ve basit yüzey integrali formuna geldi. Bu da E A Q iç bölü epsilon sıfır oldu. O halde ben Gauss yüzeyi olarak bir silindir seç-, seçmek ile doğru bir işlem yaptım. Silindirin yan yüzey alanı nedir arkadaşlar? Silindiri açtığımız zaman bir dikdörtgen olacak. Dolayısıyla iki pi r çarpı L olarak alanı yazabilirim. Peki silindir içerisinde kalan yük miktarı nedir? Çizgisel bir yük yoğunluğu olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda düzgün bir yük dağılımı olduğundan lambda çarpı L olarak Gauss yüzeyi içerisindeki yükü söyleyebiliriz. Gauss yüzeyi içerisindeki kalan yük bölgesini tarayacak olursam bu bölge olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bizden istenilen elektriksel alanda elektriksel alanı yalnız bırakacak olursak lambda L bölü iki pi R L epsilon sıfır, L'ler sadeleşecek. Lambda bölü iki pi R epsilon sıfır, K cinsinden yazacak olursam her iki tarafı dört ile çarpıp böleyim. iki K lambda bölü R olarak elde ederiz. Evet, bu sonuç beklenilen bir sonuç muydu? Üst görünüşü hatırlayacak olursak arkadaşlar, R yarıçapına bağlı olarak R'nin küçük değerlerine bakın elektriksel alan çizgi yoğunluğu fazla olduğuna göre elektriksel alanın büyük olmasını bekliyoruz. R değerleri büyüdükçe bakın çizgi yoğunluğu azalmış ve dolayısıyla da elektriksel alan büyüklüğü azalmıştır. O halde bulduğumuz iki K lambda bölü R sonucu beklediğimiz bir sonuç oldu.
Peki e, uygulamada arkadaşlar bu sonsuz uzunlukta olması e, nasıl sağlanabilir? Daha önce konuştuğumuz gibi biz ne yaparız? Eğer P noktası e, bu çizgisel e, lineer yük yoğunluğuna yakın olduğu takdirde ben e, bu çizgisel yük yoğunluğunu sonsuz uzunlukta olarak düşünebilirim. Eğer e, bu çizgisel yük yoğunluğumuz sonsuz uzunlukta olmasa idi, e, biçtiğimiz silindir düzleminden e, yukarı doğru e, elektriksel alanlar e, oluşacağı için e, üst ve alt e, terimlerden de katkı gelmesini bekliyoruz. O halde arkadaşlar bir dahaki soruda görüşmek üzere.